İkinci dönem birinci yazılılar yaklaşıyor. Öğrencilerin akıllarında farklı farklı sorular var. Hocam yazılıda ne çıkar? Az çalışıp öz çalışarak yazılıdan nasıl yüz alabilirim? Arkadaşlar sizlere çok güzel haberlerimiz var. Birincisi Milli Eğitim Bakanlığı biliyorsunuz ki konu ve kazanımları bizlerle paylaşıyor. Hatta bu sene öğrencilerle yazılılarda hangi sorudan kaç tane gelecek? Örnek veriyorum, matematik ikinci dönem birinci yazılıda 6. sınıflarda ondalık gösterim konusundan 1, 2, 3, 4 soru gelecekmiş. Orandan 2 soru gelecekmiş. Veyahut da bizlere aynı zamanda diğer derslerde yazılıların senaryolarını da gösteriyor. Diyor ki bakın arkadaşlar buradan böyle soru gelebilir. İşte matematikte böyle sorulur, fende böyle sorulur şeklinde bizlerle senaryolar paylaşıyor. Şimdi biz ne yapacağız? Arkadaşlar yapmamız gereken şey çok basit. Birincisi YouTube yazılı kampımızda sizlere mükemmel yazılı provalar hazırladık. 18 Mart'ta başlıyoruz. Matematik, Türkçe, sosyal, fen, din, İngilizce'de harika yazılı provalarıyla sizlere hazırlıyoruz. Ve sizleri süper bir ikili bekliyor. Kim onlar? Birincisi 6. sınıf yazılı notları, ikincisi de 6. sınıf yazılı denemeleri. Yazılı denemeleri yepyeni bir ürün. Bu ürün sayesinde artık sizler yazılılarla alakalı mükemmel provalar yapıp kendinizi harika bir şekilde deneyip hem açık uçlu hem kısa cevaplı, biliyorsunuz 6. sınıfta ortak sınavlar da var, hem de test sorularıyla harika bir şekilde yazılıları hazırlamış olacaksınız. Tüm derslerde Türkçe, matematik, fen, sosyal dil, İngilizce'de hem yazılı notlarıyla hem de yazılı denemeleriyle mükemmel başarılar sizleri bekliyor. Peki hocam yazılı denemeleri nasıl? Örnek veriyorum mesela buradan göstereyim. Sizlere en başından şöyle şuradan göstereyim. YouTube yazılı kampımız var. İkinci dönem birinci yazılı kamp. Burada her bir kare kod sizleri yazılı provalarına götürüyor. Sonrasında her bir ders alakalı dörder tane provamız var. Fende soruları böyle puanlamışız. Demişiz ki birinci soru 15 puan, ikinci soru 5 puan, üçüncü soru 15 puan. Her bir sorunun puanı var. Sonrasında kazanım veriyoruz. Sonra bununla alakalı sorularımız var. Bu soruları yapabiliyorsanız harika. 15 puanı attınız cebe. Ama yapamıyorsanız bu durumda karekodu okutarak soruların çözümlerini görebilirsiniz ve harika bir şekilde başarınıza başarı katabilirsiniz. Fende, matematikte, dinde, sosyal bilgilerde, İngilizce'de mükemmel yazılı denemeleriyle ve yazılı notlarıyla harika başarılar sizleri bekliyor. Şimdiden hepinize yazılılarda başarılar. İnşallah bütün yazılılardan 100 alırsınız. Yazılı kampında görüşmek üzere.